Birincilik madalyamız var, birincilik kupamız var. Artistik jimnastik branşında erkekler kategorisinde Ankara birincisi olduk. Öğrencilerimizi buraya davet ediyorum. Kupalarını ve madalyalarını almak için. Onur hocamız, müdürümüz, okul müdürümüz kupalarını ve madalyalarını takdim edecek. Arkadaşlarımızı alkışlıyoruz. Güçlü bir alkış istiyoruz. Ankara birinciliği güzel bir başarı. Başarılarının devamını diliyoruz. Evet, kupalarını alıyorlar. Tebrikler, fotoğraflarını da alalım. Hocam aynı zamanda Barış Karadağ isimli öğrencimiz bireysel kategoride de 10. olarak yine bir madalya daha kazandı. Onu da tebrik ediyoruz. Barış gel oğlum. Evet, öğrencilerimizi tebrik ediyoruz. Gelin, Alperen gel. İstiklal Marşı'nı burada birlikte okuyalım. Kupayı şöyle indirelim artık. Teşekkürler. Yan yana. Evet, rahat.